Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben OyunTv kanalından Yusuf. Pes Club Manager serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Maça girmeden önce bir top açacağız. 7 derece desteği var. Hemen açalım. İnşallah iyi bir şey çıkar. Evet. Bastık. Son. What? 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 Son mu? Bak. Kafayı yiyeceğim. Son. Sen bende varsın. Neden bir daha geliyorsun? Son. Yaşlı son. Emekli olunca bu son devreye girecek herhalde bizde. Ya öf. Bende olan bir futbolcu bana neden gelir? Üf ya. Biz Atletico Madrid karşısına da maça çıkalım. Bu maçı kazanırsak Atletico Madrid'den bir tane futbolcu gelecek bize. Ve inşallah Griezmann gelir. Allah'ım inşallah Griezmann gelir kazanırsak. Ya Griezmann ya da Jackson Martinez. Torres olur. Vietto da olur. Ama iyi bir şey çıksın da ne çıkarsa çıksın ya. Evet. Maça böyle çıkalım. Son zaten 34 yaşındaymış. Emekli olur. Yeni son devreye girer. Ve bu bölümdeki maçımıza geçelim. Yetenek avcısı da yolu onlar. Yetenek avcı size 4 yıldız ve bir şey de anlamadım. Evet, Atletico Madrid karşısına çıkıyoruz. İnşallah kazanacağız bu maçı. Griezmann Fernando Torres'e verdi. Thiago, Jesus Gomez. Aynen böyle. Jimenez. Fernando Torres gidiyor. Torres. Torres güzel vurdu. Kaleci kurtardı. Bu Torres de iyi olur. Pelle. Pelle koşuyor. Pelle. Pelle gidiyor. Pelle herkesi geçti. Pelle. Pelle uçtu. Pelle Jimenez'i de geçti. Mitroğlu'na verdi. Mitroğlu. Mitroğlu son dakikada dokundu ama atamadı. Oblak kurtardı. Thiago. Fernando Torres.
Torres. Torres gidiyor. Torres güzel bir pas. Griezmann. Griezmann. Griezmann çok kötü. Joaquin'den bir orta Mitroğlu. Mitroğlu oradan vurdu direkt. Çok güzel vurdu Mitroğlu ama direktler izin vermiyor gol olmaya. Joaquin. Joaquin Behrami açtı. Mitroğlu Oblak kurtardı. Schneider uzun vurdu, Santa Cruz'a gelmedi. Torres. Gabi, Griezmann. Griezmann. Griezmann döndü. Gabi'ye verdi. Oliver Torres. Gabi. Gabi Diego Godin'e döndü. Godin. Geriye döndü. Jimenez, Gabi, Godin. Koke. Koke Griezmann'a. Griezmann ama Kirchhoff izin vermiyor. Schneider, Behrami. Mitroğlu kötü bir pas. Jimenez. Griezmann. Griezmann. Torres. Fernando Torres. Torres güzel bir şut ama girmiyor. Schneider'den Mitroğlu'ya uzun bir pas. Kaleci çok kötü bir hata. Schneider vurur mu? Vurmadı. Santa Cruz'a verdi. Santa Cruz atamadı. Kaleci daha kalesine geçmediyken Schneider orada şut çekseydi belki golü bulurdu ama risk almadı. Pasını verdi. Santa Cruz'a da atamadı. Behrami, Kirchhoff, Mitroğlu, Pelle. Pelle kötü bir pas. Jimenez. Ve ilk yarı bitiyor. Schneider. Wesley Sneijder, Santa Cruz, Schneider. Schneider çok kötü bir pas. Schneider. Wesley Sneijder Koke topu kaptı. Kaybetti. Bir daha kazandırdı Gabi, Jimenez. Juan Fran. Juan Fran Griezmann'a. Griezmann. Fernando Torres. Torres gidiyor. Torres. Torres vurdu ama çok kötü bir vuruş gerçekten. Evet, free kick. Free kick'i orta açarak kullandılar ama çok kötü bir orta gerçekten. Maxi Pereira. Maxi Pereira. Uzun vurdu Santa Cruz. Santa Cruz gidiyor. Santa Cruz Pelle'ye. Pelle. Pelle atar mı? Pelle attı. Pelle. Ve Pelle'nin golüyle 1-0 öne geçiyoruz.
Joaquin. Koke. Biz hemen bir değişikliğimizi yapalım. Kimi alalım oyuna? Schneider gerçekten bugün iyi oynadı ve yoruldu. Mengisi Main çok hızlı bir futbolcu. Honda var da dur ya. Son gel. Pelle çık. Ve Mitroğlu sen çık. Aynen. Böyle yapalım kadroyu. Sağa gidiyor. Santa Cruz. Santa Cruz. Santa Cruz verdi Pelle. Pelle golünü atıyor. İkinci golünü atıyor. Ve maçtan çıkıyor Pelle. İnşallah bize Atletico Madrid'den Griezmann çıkar. Veya Torres veya Martinez. Godin de olur. Santa Cruz. Santa Cruz. Santa Cruz Godin karşısında ortayı açtı. Jimenez. Main topu kaptı. Perotti'ye verdi. Perotti. Main topu kaptı. Perotti'ye verdi. Ve Perotti golü attı. Perotti gol. Asist Sadio Mane. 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 Main. Fernando Torres. Torres. Koke. Koke. Koke plase. Çok güzel bir gol. Koke'den. Plase çok güzel attı gerçekten. Ama gol attı ama yine de biz kazanıyoruz. Evet, maç bitiyor ve 3-1. Atletico Madrid'den bir futbolcu bizim olacak. Ve o isim inşallah Griezmann olur. En az 5 yıldızlı olsun ya. İnşallah en az 5 yıldızlı olsun. Bakalım kim çıkacak? Evet, bakalım Atletico Madrid'den kim çıkacak? Ekrana dokunduk. Ve Felipe Luis. Felipe Luis geldi. Oley be. Felipe Luis çok güzel oldu. Mükemmel oldu, mükemmel. 6 yıldızlı.
Mükemmel bir bölüm. Hem son geldi forvet hem de sol bek geldi. Sol beke ihtiyacımız yoktu ama Filipe Luis mükemmel adam. Belki sol kanatta oynar Filipe Luis veya sağ bek oynarsa iyi olur. Mükemmel oldu bu. Griezmann çıksa daha iyi olurdu ama Filipe Luis de mükemmel bir futbolcu. Bakalım. Sözleşme tabii ki de imzalayacağız. Evet, Filipe Luis 16 milyon değerinde. Sol bekte bizim Jordi Alba var, Adriano var ama bu adam da tabii ki de oynar. <clears throat> Şimdi sözleşme imzalayalım mı? İmzalayalım 5 yıl. Bu adam 10 yıl oynar. 30 yaşına falan kadar oynar. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.